Arkadaşlar hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdiden sizi çok çok öpüyorum. Gününüz ve akşamınız akşam oldu çok güzel geçsin. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bugünkü konumuz aklımdaki kişiye neler olacak, neler bitecek, planı ne, olacak mıyız, olmayacak mıyız, bitecek mi gibi gibi bu tarz bir duruma bakacağım geniş bir açıyla. İki tane destem var. Sevgili Melysid Hanım'ın dilek kartları. Bugün böyle farklılık olsun dedim arkadaşlar. İkisinin de anlamı bu dilek enerjisinde evlilik enerjisi. Yani hayattaki insanla evlilik olabileceği ya da işte olmayacaksa bir evlilik kapısının açık olduğunu gösteriyor. Yani illaki böyle hayırlı birinin olacağını falan anlatıyor kartlarda. Bir tanesi böyle at enerjili. İlk destenin enerjisi. Diğeri ise ev. Ona göre şekillen, ona göre çekil kartları diye gösterdim. Sen güzelce odaklan. Hangisine çekiliyorsan, hangisiyle enerjin tuttuysa ona bana güzel enerjini gönder. Ben de sana güzelce bir açıklama yapayım. Onu seç yani o kartı seç sevgili arkadaşlarım. Siz güzelce odaklanın. Tekrar ediyorum. Bu bir kolektif açılım. Sana uyanı al, uymayanı geri yolla. Bu. Yani burada uydurdun, abarttın, salladın, bilmem ne yaptın diye bir şey yok. Tamam mı? Kolektif açılım. Güzelce odaklan. Bir sakinleş. Şu negatifliği bırak, şu agresifliği bırak. Sakin ol. Şimdi ben sana çok güzel bir açılım yapacağım. İlk olarak ben attan başlayacağım. Sevgili arkadaşlarım, hemen şunu kenara attım. Bakalım at enerjisi aklındaki insanla, sevdiğin insanla alakalı sana nasıl bir mesaj yollayacak. Şöyle hemen karıştırıyorum. Ay. Güzelce tamam. İyice yayıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, zaten siz badirli bir dönemden geçmişsiniz. Aklınızdaki insanlarla alakalı işte böyle sıkıntılar çıkmış, olaylar çıkmış. Atıyorum ki bir türlü adım gelmemiş ya da hayatındaysa bir türlü bir orta yol bulamamışsın, karmaşıklıklar çıkmış. Ama Denek 9 kart diyor ki merak etme. Sen diyor artık diyor bunu atlattın. Artık diyor atlattın. Zaten Kasım ayı enerjiniz de güzel geçecek. Bunu baştan söyleyeyim. Çünkü herkeste bir Ekim sert geçti gerçekten. Yani bir Ekim ayı bir böyle sıkıntılı geçti ama Kasım enerjisine baktı. Denek 9 kart diyor ki atlattın. O insanla diyor mutlu olabilir durumun var. Bak kuponunuz kartı. Adım atmadıysa adım atacak arkadaşlar. Çünkü aranızda çok güzel bir etkileşim var. Yani ben çok platonik gibi görmüyorum. İkili olarak bir şey var. Karşı taraf da seni biliyor. Sen de onu biliyorsun. Herkes birbirinden haberdar. İkisi de işte birbirini seviyor. İkisi de birbirine hoşlanıyor. Bunun gibi düşün.
İkiniz için söylüyorum. Hani dışarıdan gözle. Biliyorsun. Etraf da sizi biliyor para üçlüsü. O yüzden güç kartı diyor ki rahat ol. Sana diyor gelecek. Ha bazen evet böyle afra tafra yapıyor. Bir egolarda bir geç yazıyor. Bir şöyle yapıyor böyle yapıyor ama olsun. Kötü biri olduğunu görmüyorum. En azından sana değer veriyor. Sana yanlış yapacak bir potansiyel değil sevgili arkadaşlarım. Çünkü bu kişi etrafına çok kucak açan, etrafına çok şefkat gösteren bir insan. Bir insan evladı sevgili arkadaşlar şefkatli ise ondan asla zarar gelmez. Yani olur arada böyle atarlanır bilmem ne yapar falan ama şefkatli ve iyi niyetli insandan zarar gelmez. Yani bu insan şefkatli olur görüyorum. Bakın para üçlüsü etrafına çok kucak açan birisi ve etrafı da seni biliyor. Onlara anlatmış seni. Evet. Ama kendini çok yoruyorsun, kendini çok üzüyorsun, kendini çok hırpalıyorsun, inanılmaz hırpalıyorsun. Yani arkadaşlar şu değil sizde. Hani bazı durumlarda işte bir şeye sinirleniyorsun, gururuna yediremiyorsun. Şu diyorsun ki bana bunu nasıl yapar falan. Sizde bu yok. Sen kendini depresyona çok sürüklüyorsun. Yani depresyona girmeye çok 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 meyilli bir burçsun. Bak para edilisi kart. Habire düşünüyorsun. Biri sana A bile dese, niye şunu yapma dese bile onu böyle farklı yere çekip kendini yalnızlaştırıyorsun Kupa kartı. Bunu yapma. Çünkü bunu yaparsan aşkı geçtim hiçbir konuda başarılı olamazsın. Kendini sevmezsin. Kendine gıcık olursun. Hayata küsersin. Hayata tutunamazsın. Tutunamadığın için de evlilikte ya da aşkla meşke zaten mutlu olmaz imkansız arkadaşlar. Zaten insanlarla anlaşmak çok zor. Bir de senin böyle ekstrem bir durumun olduğunda bak kılıç oksu ve denk getiririz kartı. Karşındaki sana ölse bile geri kaçar. Yani adam ya da kadın der ki ben bununla mı uğraşacağım? Zaten stresli hayat, bir de bunun tribini mi çekeceğim der, geri çekilir. Çünkü herkes öyle. Kimse onu hastalandıran, onu geren insanla muhatap olmak istemez. Yani sen bunu yapma. Sizde bu çok hakim arkadaşlar. Yani bunu lütfen yapmayın. Tabii ki benim burada demem çok basit. İşte takma etme ama bunu biraz törpüle. Yap yani, de ki kafama takmayacağım de. Çok de düşünmeyeceğim. Kendimi yormayacağım. Kendime güveniyorum. Kendimi seviyorum. Bunu söyle. Kendine bak. Çünkü bir insan kendine baktığında onu asla üzemezsin. Gerçekten. Bunu yap. Kendine bak. Kendini sev. Çünkü hayatındaki insan ya da işte adım atacak kişi, aklındaki kişi zaten sana değer veriyor. Hani sıkıntılı bir durum yok. Seni sevmeseydi, sana gıcık olsaydı, sana böyle yüz vermeseydi tabii ki üzülebilirdi ama ondan yüz yani geldiğini görüyorum. Yüz veriyor sana zaten. Adım da atacak. O yüzden sen bir enerjini toparla, bir silkelen lütfen, bir kendine gel. Sana yakışmıyor. Tamam böyle hareketler. Devam edelim.
Evet, bak mahkeme kartı. Arkadaşlar siz bu sevdiğiniz insanla bir orta yol bulacaksınız. Bir anlaşmaya gideceksiniz. Çünkü para 8 ve para 6 kart diyor ki her ne kadar diyor zıt kutup gibi dursanız da birbirinize çok benziyorsunuz. Karakter olarak, ailesel olarak, yapısal olarak aslında o da size benziyor ama o size göre biraz daha böyle güçlü. Hani biraz daha tolere ediyor. Sen biraz daha böyle demin de anlattım yani depresyona girmeye müsait bir tipsin, bir karaktersin ama parası kart diyor ki bir orta yol diyor bulacaksın. Çünkü sizin de ekonomik anlamda bir rahatlamanız olacak. Eğer diyorsan ki ben çalışmıyorum, öğrenciyim. Öğrencilik durumunda da bir düzene sokacaksın hayatını. İşte iş bulacaksın vesaire, kariyerini toparlayacaksın. O da aynı şekilde. Yani sizin olayınız aslında çorap söküğü gibi olacak. Her şey böyle toparlanacak, toparlanacak, toparlanacak. Bununla bir orta yol bulacaksın. Hayatında ise uzlaşmazlıklar bitecek, sıkıntılar bitecek, maddi kayıplar toparlanacak. Hayatına girmediyse adım atacak, bak parası kartı ve böyle güzel bir adım atacak. Öyle işte sorunlarım var falan değil. Her şeyimi hallettim ve sana geldim. Böyle diyecek. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım sizde bir dengesizlik enerjisi de var. Şöyle bir dengesizlik enerjisi var. Bir gün çok ilgilisin, bir gün çok samimisin sevdiğin insana karşı, bir gün çok geri çekiliyorsun. Bunu da bir dengele. Çünkü kılıç kraliçesi kart diyor ki bazen diyor senden diyor direkt diyor elektriği kapıyor. Diyor ki bak kesin o da beni seviyor. Kesin o da benimle olmak istiyor. Ama sen bazen de böyle çok agresif olabiliyorsun. Çok ego yapabiliyorsun. Bak para kraliçesi kartı. Bunu yapmayalım arkadaşlar. Çünkü sen bir gün çok böyle abartılı samimiyet kurup da bir gün çok geri çekilirsen bu insan senin duygularından şüphe eder. Belli bir süre sonra bak kılıç kraliçesi kart der ki herhalde birileri ona yazıyor. Herhalde birileriyle konuşuyor, ego yapıyor. O kişiler ondan gittiğinde de demek ki bana ulaşıyor der. Bir duygu karmaşasına girersiniz. Bunu yapma. Ya samimi ol ya geri çekil. Ya da bir denge kur. Bunu yap. Çünkü sen bunu yaparsan yani bir denge oluşursan bak büyücü kartı zaten sana adım atması kolaylaşacak. Ya da senle arasını düzeltmesi kolaylaşacak. Ama öbür türlü böyle geldim gittim falan yaparsan uğraşmaz arkadaşlar. Tamam mı? Yani bir denge kur. Şu ikinci deste olarak bak da bir sıkıntılarından kurtul. Bir kendine gel, bir kendine bak et, bir hayatı gör, bir nefes al, kendine yüklenme. Zaten gerisini ben olacağını görüyorum. Yakın bir enerji almaktayım. Biliyorsunuz ben zamanlara girmiyorum. Çünkü zamanlar çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi bir ay diyeceğim, bir ay çıkmayacak. Hani komik komik böyle yani şey <laughs> gerek yok. Şova gerek yok. Zaten biliyorsun hep söylüyorum. 6 ayın enerjisini gösterir. 6 aydan sonrası çıkmaz. Ben yakın bir elektrik aldım. Öyle 5-6 ay sürmez ama hayatına girecek.
Adım atmadıysa adım atacak. Hayatımı diyor isen de bir toparlanma olacak. Çünkü sevgi enerjisi yüksek. Var yani, bir şeyler var bu destede. Öyle tek taraflı falan değil, biliyorsunuz bazen çıkıyor tek taraflı enerjisi ama ben tek taraflı falan görmedim. Sadece kendinle ilgilenmen lazım diyor kartların sevgili arkadaşlarım. Yani direkt baktım enerjileri bu şekilde çıkıyor. Bir de bir evrenin mesajına bakmak istiyorum. Bakalım evren sana ne söylüyor, ne iletmek istiyor. Hemen 4 kart. Evet sevgili arkadaşlarım, evren sana diyor ki artık diyor şu diyor sorumlulukların altında ezilmeyi bırak. Güçlüsün, yapabilecek bir potansiyel sahipsin ama diyor o düşük enerjin yüzünden, o negatifliğin yüzünden diyor ödülleri diyor toplayamıyorsun. Bak kılıç eğrisi ve kader çarkı. Yani her şey gerçekten arkadaşlar insanın elinde. Tabii ki kader kısmet çok önemli. Ben kadere çok inanan, Allah'a çok inanan, her koşulda sadece Allah'a güvenen bir insanım gerçekten. Tabii ki her şey kader kısmet. Yani bir şey yapıyorsun kaderinde var ama senin de uğraşman lazım. Eğer sen tırnaklamazsan, eğer uğraşmazsan o ödülü kaçırırsın. Bak kılıç eğrisi ve kader çarkı. Kendi elinle her şeyi itiyorsun söyleyeyim. Kendi tembelliğinle itiyorsun. Bunu yapma. Üzüldün, kırıldın, ağladın. Tamam bitti. Onlar bitti. Şimdi yola koyulma zamanı. Eğer diyor bak evrenin mesajı, yola koyulmak istiyorsan çalış, uğraş. Çünkü bak bu potansiyel var. Yaparsın. Sen her türlü yaparsın. Tamam sevgili arkadaşlarım, ben at enerjisinde atı seçen arkadaşlarıma bu şekilde bir bilgi verebilirim. Ben bunu gördüm. Detaylı yorum için melysid.com Sibel'den bana ulaşabilirsin. Aşağıdaki açıklama kısmına tıkla. Aşağıdaki linke tıkla. Direkt sayfa beni açacak zaten. Bana ulaş, sorularını yaz. De ki işte şöyle şöyle bir şey kafama taktım. Ne olacak, ne bitecek? Genel yazma. Açık açık yaz. Gerisini bana bırak. Ben zaten güzelce sana her şeyi açık bir şekilde anlatacağım arkadaşlarım. Ben bunları gördüm bu destede. Şimdi hemen ev enerjisine geçmek istiyorum. Şunları kaldırayım. Güzel bir karıştıralım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. İnşallah çok güzel çıksın.
Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, sevdiğiniz insan tamamen şu anda kariyer peşinde, para peşinde, şu kafada. Benim diyor işim gücüm diyor şu an diyor aşkla meşkle olmaz. Ben kafayı diyor parayı taktım. Benim diyor para kazanmam lazım. Hayatımı diyor düzene sokmak için, maddiyatımı düzene sokmak için bu zamanda diyor param varsa diyor adam yerine koyuyorlar. Öbür türlü diyor imkansız. Bak bunu söyleyen senin sevdiğin kişi. Kupa dörtlüsü kartı bunu gösteriyor. Şu anda sana soğuk. Sana yüz vermiyor, sana adım atmıyor da hayatındaysa seninle ilgilenmiyor. Bundan kaynaklı. Bak tamamen diyor kafamı diyor işime gücüme verdim bak. Kılıç prensi, para kralı ve para şövalyesi. O yüzden diyor gözüm diyor hiç kimseyi görmüyor. Bir an önce diyor şu akışı diyor düzenlemem lazım. Bak bundan kaynaklı senden uzak duruyor. Böyle bir kadın madın enerjisi yok. Çünkü sen diyorsun ki kesin birini buldu. Bu zaten yakışıklı ya da güzel, ağza laf yapıyor. Kesin birini buldu. Beni de unuttu. Ama öyle değil. Bak para kartlarını görüyorsun. Para kralı ve para şövalyesi, kılıç prensi. Keskin bir şekilde paraya ihtiyacım var. Para kazanmam lazım diyor. Seninki. Devam edelim. Evet. Bak para beşlisi kartı bunu gösteriyor. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Her ne kadar bu kafada da olsa onun aklındasın da. Şimdi bunda biraz var böyle bir dikkat çekme hareketleri. Bak diyor işte paraya ihtiyacım var bilmem ne falan. Bunu diyor ama Kupa Yedisi Denek kart diyor ki seni de düşünmekten de vazgeçmiyor yani. Demiyor mesela işte gitsin yoluna baksın bak benim kariyer hedefim var falan demiyor. Bak Denk kartı. Ben diyor bir işleri yoluna koyayım. Şu kara bulutlar diyor bir düzelsin, bir aksilikler gitsin. Zaten diyor bak Denk kartı onda diyor olurum. O da diyor beni isterse, beni beklerse, eğer diyor yüz çevirmezse onunla diyor olmak isterim. Böyle söylüyor. Devam edelim. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar şunu net bir şekilde belirteyim. Bu sevdiğin kişiyle aranda bir şeyler olacak. Gerçekten sevgilin olacak. Hayatında ise toparlamalar olacak. Ama duygu durumu çok değişkenlik gösteren bir tip. Yani çok ahkam kesen bir insan. Şu konuda kalbin kırılabilir. Ağzından çıkanı kulağı çok duymuyor bu sevdiğinin. Bak şimdi. Denk dörtlüsü kupa şövalyesi kart diyor ki adım atmada bir sorun yok. Arayı toparlanmada bir sorun yok. Gerçekten işte aranız toparlanacak. Gerçekten seni hayatını alacak. Gerçekten seninle mutlu olacak. Para prens kartı hani böyle yani maddi manevi yanına destek olacak ama bazen de çok saçmalayabiliyor. Bak para dörtlüsü kart örnek veriyorum. İşiyle alakalı bir sorun oldu. Bunu sana gösterebilir.
İşte seninle kavga edebilir. Sinirini sana patlatabilir. Yani bunları okey diyor isen bu insanı belki, çünkü bu sana gelecek. Yani bunu sana adım atma durumu var. Sen dersen ki ben çekemem kimsenin kahrını, beni ilgilendirmiyor onun işi gücü, benim de işlerim var falan diyorsan karar senin. Burada ben işte bitir, devam et diyemem sevgili arkadaşlar. Ama diyorsan ki sorun yok, o da bir insandır. Olsun. Yani çalışsın da hani bana yanlış yapmasın da onu ben tolere edebilirim diyor isen bundan mutlu olursan. Para dörtlüsü kart diyor ki çok diyor böyle şımarık da tavırları var. İşte şöyle yaptım, böyle yaptım. İşte böyle hani atar yapmaya müsait bir tip, öyle söyleyeyim. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Seninle kavga edebilir böyle işiyle alakalı konularda. Dikkat et ama ben olacağını görüyorum. Fakat geç bir enerji. Hemen bir iki aya olmazsın. Çünkü onun bir kendini bir toparlaması lazım. Bir para akışı gelsin ki öyle adım atsın. Yani o kafalarda. Aynen. Bak Kupa Kralı ve Denge kartı. Merak etme, merak etmeyin arkadaşlarım. Merak etmeyin yani bir adımı olacak ama çok böyle denge kuramayacak gibi. Yani bir sana çok bağlanacak bir gün, bir gün çok işine asılacak. Yani böyle çok arada kalacak. Bak denge konusu kartı bunu gösteriyor ama yolun sonunda kupası kart diyor ki her türlü diyor bir yolunu bulursun. Her türlü diyor sevdiğine diyor kavuşursun. Sadece böyle dengeleme konusunda adil değil. Diyorum ya bir gün sana çok aşırı yaklaşacak. Böyle aşırı dünyanın sanki tekiymişsin gibi yapacak. Bir gün de işine çok asılacak. Çok bağlanacak. Bu tarz bir insan. Yani dengesi çok şaşıyor ama öbür türlü ben çok böyle büyük bir sorun, büyük bir abartı, işte seni mahvedecek, canını okuyacak bir enerji görmedim arkadaşlar. Çünkü o olduğunda biliyorsun ki söylüyorum. Bak diyorum dikkat et. Bu böyle yapabilir, bu şöyle yapabilir. Ama bunda böyle, ya bu ilk deste de öyle, bunda da öyle. Yani bu tarz insanlardan çok zarar gelmez. Belli ki bunların içi dışı bir. Bunlar fesat değil. Fesatlardan korkun. Arkadaşlar gerçekten sessizlerden korkun. Alttan alttan böyle uğraşanlardan korkun. Bunlardan bir zarar geleceğini san. Bunlar dışarı vuruyor her şeyini. Böyle her şeyini gösteriyor ediyor falan. Bu şekilde çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Siz düşünün, taşının, okey diyorsanız bu insanla olun yani. Siz adım attı. Çünkü o adım atacak. Yani sen bir şey yapmayacaksın. Şimdi evrenin mesajına bakmak istiyorum. Bak evrenin mesajı da diyor. Bak Kılıç Kralı kartı. Sana diyor gelecek ama bazen diyor saçmalayabilir. Kılıç Üçlüsü kartı. Çünkü bu insan bağımlı bir insan. Şöyle bağımlı. Her şeye bağımlılıkla geliyor. Mesela sen ne oldu? Sana çok bağımlı olacak. İşte iş yaptı, işine çünkü işte atıyorum ki ailesinden bir fert var. Yani böyle bağımlı olmaya müsait bir enerji sevgili arkadaşlar. Yani fanatik. Fanatiklik çok yüksek. Sizin bu sevdiğiniz insan. O yüzden bak kılıç üçlüsü ve kılıç onlusu kart diyor ki bunları aşabileceksen ol. Aşarsan da diyor sana diyor güzel bir aşk verir. Bak aşıklar kartı.
Sadece fanatiklik enerjisi had safhada. Çok. Bağlandım, bağlanıyor. Bunu aş. Yoksa buradakiler işte aldattı, öldü, bitti falan değil biliyorsunuz. Yeri gelmişken de söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü biri yorum yapmış. Ay, sadece gülüyorum o yazan kişi. İşte demiş ki tarot kartlarını yanlış anlatıyor. Tarotu bilenler ne demek istediğimi anlar falan. Ya sen ne saçmalıyorsun ya? Ben bu işe yıllarımı vermişim. Ben bu işten para kazanıyorum. Arkadaşlar Allah aşkına. Ben diyelim ki bu kartları uyduruyorum. Kafama göre anlatıyorum. Hadi bir defa baktın, iki defa baktın. Hani yıllardır bu işten para kazanıyorum. Bir çıkıp da Allah'ın bir kulu derdi yani. Ya uyduruyorsun be kadın derdi yani. Hiç de öyle görmedim. Danışanlarım benden çok memnun. He, bilmesem bu kadar ekonomiye sahip olmam imkansızdı. O yazana söylüyorum. Yani biraz haddini bil. Gerçekten haddini bil. Çünkü ben bu konuda eleştiri kabul etmem arkadaşlar. Yani tarot konusunda gerçekten kendime çok güveniyorum. Kendimi bu konuda uzman olarak da görüyorum. Çünkü birçok danışanım da benden eğitim bile istedi ama ben tabii vaktim olmadığı için hani eğitim falan nasıl vereyim? Ben her gün sabah 8'den geceye kadar yani bunlarla uğraşıyorum. Danışanlarla konuşuyorum. O yüzden yani hiç böyle yorumlara aldanmayın. Çünkü şöyle bir şey var bizim insanlarımızda. Bir insan çok başarılı olduğunda arkadaşlar yorumları okuyorlar ya, orada bir tane negatif gördüklerinde ondan etkileniyorlar. İşte bak bunu yazmış. Halbuki o 100 tane, 20 tane, 30 tane güzeli görmüyor, bir tane görüyor. Bunun açıklamasını yapmak istedim. Ben bu deseni sevgili arkadaşlarım bunu gördüm. Bu şekilde bir enerji verdi. Detaylı yorum için biliyorsun melysid.com Sibel'den bana ulaş. Açıklamayı tıkla. Bir de benim canlı yayınlarımda tarihleri de günleri de belli, belli oldu sevgili arkadaşlarım. Pazar, pazartesi ve çarşamba ben size canlı yayın açacağım. Diğer günler diğer arkadaşımız ve sevgili Melis Hanım açacaklar. Bu şekilde bir aktarım oldu. Hepinizi bekliyorum. Gece 11'de işte pazar günü başlayacağız Allah'ın izniyle. Hepinizi gece 11'de bekliyorum sevgili arkadaşlar. Beni sevenlerin hepsini canlı yayınıma bekliyorum. Biliyorsunuz ki ben enerjisi yüksek, komik de bir insanım, eğlenceli de bir insan ve gerçekleri de söyleyen biriyim. O yüzden beni takip et, takipte kal. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Her şunu da söyleyeyim. Arada kalmayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar ben burç da çekeceğim ama bunları da çekeceğim. Yani sanma ki tek burca çekecek bunları. Hayır. Bunlar da olacak, o da olacak. Çünkü Melis Hanım rica etti. Sen de çek dedi burç. Hani ben öyle kimseden falan görmedim. Yanlış algılanma çünkü ben özenti bir değilim. O dedi bana sen de çek diye. Ben de çektim çünkü ben onun eğitimini aldım zaten. Yani biliyorum. O yüzden gönlünüz rahat olsam bunları devam. DSS'e hiç ara vermeyin, tamam mı sevgili arkadaşlarım? Tekrardan sizi çok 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 öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı olun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.